Manisa'nın Alaşehir ilçesinde 1976 yılında yapılan Afşar Barajı kum ve mil dolması nedeniyle kapasitesini düşürdü. İhtiyacı karşılayamaz duruma gelen barajda basınçlı damlama sulama sisteminin kurulacak olması nedeniyle sular tahliye edilmeye başlandı. Suların tahliye edilmesi nedeniyle de milyonlarca balık telef oldu. Telef olan balıkların kıyıya vurması sonrası bölgeye akın eden vatandaşlar balıkları da toplamaya başladı. Sağlıksız koşullarda toplanan balıkların zararlı olabileceği iddia edilirken vatandaşlar da durum karşısında şaşkına uğradı. Vatandaşlar balıkları çuvallarla, kelterlerle toplayarak evlerine götürdüler.
Bilmiyorum ki abi, suyu tamamen boşalttı. Ne yapacaklar, ne edecekler bilmiyoruz yani. Herhangi bir bilgimiz yok. Balıklar öldü. Biz mağdur, balıkçılar olarak da mağdur olduk yani. O zamandan bu yana hiç bu kadar su eksilmedi. Bu sene tamamen suyu bitirdiler, bilmiyoruz tabii nedendir.